Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 22 Mart Salı Adana yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Adana'da 8 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. Birinci dörtlü ganyan 7 plase, birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Altılı ganyanımız 3. koşuyla start alacak. İnşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız diyorum. Tüm yarış severler herkese bol şanslar.
Selam.
Aleykümselam abim, buyurun.
Sarı kebabı bir tane abi.
Yellow muydu?
Evet. Solda. Aynen.
Buyurun.
Beş de var.
Ha, var mı? Bereket versin abi. Evet, nerede kalmıştık? Evet, programımıza geçelim. Evet, Bursa koşularımız vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz iki tane banko adayım vardı. Sadi Şah 5 nolu safkanımız arkasında ben ikili deneyeceğim diye Altınoğlu safkanımızı verdik. Maalesef bir boyla geri planda kalarak rakip hanesini önerdiğim safkan geldi. Altınoğlu safkanımız. Sonra 2 nolu Süvari Angel'ı verdik. Çok berbat bir koşu koştu. İnanamadım. Erdoğdu'yu verdik. Rakip hanesine 1 ve 4 nolu Sava Erdoğdu kazandı. Ondan sonraki zaten koşulara üst üste <laughs> 6 nolu safkanlarımız geldi. Birinci altılı ganyanımızda 1482 TL verdi. İnşallah bankoların arkasını önerdiğim safkanları da yazmışsınız. Tutturan arkadaşlar varsa onları tebrik edelim. İkinci altımız devam ediyor. İki tane bankomuz var. Bakalım inşallah orada bir şeyler yakalama şansına erişiriz. Evet, Adana koşularına geçelim. Birinci dörtlü ganyanımız saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadele verecek. 9 safkanımız yer alıyor. 2 tane ekürümüz var. 2 nolu 2 ile 7 nolu Sümer Rose ekür olarak start alıyor. 6 ile 9 nolu Yıldırman ekür olarak start alacaklar. Büyük ihtimalle gün batımı sevgili dostlar Emrah Sincan'la iki kulvar çekme avantajını iki koşu gördü. Hem çimde hem kumda bir dokuzunculuk. 135 günlük bir araya girdi. Çalışmalar da fena değil. Çıkıp liderlik isteyebilir. 9 nolu Yıldırım'ın arkasına yatacaktır. Ama ben burada 2 nolu safkanımız kazanma ben de çok çok yakın. 2'yi banko olarak değerlendireceğim bir dörtlük ayında. Arkasına 3 ve 9 nolu safkanları da Yıldırım'ın da bağlayarak bir ikili deneyebiliriz. Önereceğim safkanlar benim birinci dörtlük ayında 2 bankom, arkası 3 ve 9'u bağlayarak bir ikili deneyebiliriz.
Evet, ikinci koşumuza geçelim. Satış 2 bir mücadele olacak. 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. 7 plasa birinci üçlük ayağımızda burada start. Evet, bakıldığı zaman iki safkan buradan ayrılmış. Onlar kim? 1 nolu Pastor ve de 2 nolu Red Tornado. Yani bu iki safkanı ben ayırmayarak kuponumda yer vereceğim. İkili içinde bu iki safkanın arasındaki mücadele birinciliği belirler diyorum. 7 plasa içinde 1 ve 2 yeterli olacaktır veya 1 nolu safkanımızı veya 2 nolu Red Tornado'yu da banko olarak değerlendirebilirsiniz. Birinci ve ikinciliği bozacağını düşünmüyorum sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz handikap 21 bir mücadele.
Tamam, onlar kalsana uğraş.
Kısa mı abi? Nasılsın abi, iyisin?
İyi be baba, çalışıyor, devam.
İyi abi. Öyle abim, bereket versin.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin. Evet, altılı ganyanımız başlıyor. Saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde 1900 metre kumda mücadele verecek 10 safkanımız yer alıyor. İngiliz safkanımız. Evet, burada ben yani iki safkan yeterli. Aslında bir safkanın banko değerlendirebiliriz de ben ikiden bir safkan daha da çekiniyorum. Benim ilk tercihim 7 nolu safkanımız Javinger sevgili dostlar. Zaten önerdiğimiz bir safkan. Adana pistinde gerçekten 2000, 2100, 1900'ü kazanma başarısı gösteren safkanımız. Burada Şanlıtay'da çok etkili bir koşu çıkartmıştı. İkincilikte gelmişti ama ben Javinger'den yine çok çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Üst üste dördüncü, birincine ben de çok yakın. Riskli seven arkadaşlar yönelebilir. Ama ben burada 4 nolu Lakers sevgili dostlar. O da yaptığı 3 koşusunu Adana'da 1900-2000 üst üste kazanan bir Lakers. Muhammed Özdemir'le de iyi uyumdalar. 2'de 2 yaptılar. Yani 7 ve 4 bu koşu için yeterli olacaktır altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, dördüncü koşumuz şartlı 5 bir mücadeleye devam edecek. Beşli ganyanımız da burada başlayacak. 4 ve yukarı Arapların 1300 metre çime çıkacaklar. 12 safkanımız yer alıyor. Evet, ikinci ayağımız birazcık sürprize açık sevgili dostlar. Bunu dile getirelim. Ben burada fazla ata yer vereceğim. Bunlar kimler? Bir nolu Reysanlı ile başlayacağım. Nizamettin Demir'le. Bayağıdan beri yani çime çıkmıyor. Gelibolu orijini. Orijin olarak da çimde iyi koşacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Zaten çimde de kazandığı koşular Müslüm Çelik'le, Nizamettin Demir, Vedat Abiş'le üstte 1200-1400 çimde kazanma başarısını gösteren bir Reysanlı. Ben yine özeli o çimde etkili bir performans gelecektir. İlk tercihim olacak. İkinci atım 3 nolu Yiğit Batuhan.
Ondan sonra 4 nolu safkanımız Alderemin, 5 nolu Yener Sultan, 2 nolu Deli Oğlan mutlaka değerlendirelim. Son koşusu gerçekten çok başarılıydı. Koşuyu da kazanmasını bildi. 6 nolu safkanımız Tasigrat Vedat Abiş'le, 10 nolu safkanımız Çivit ve de 7 nolu safkan Ben Zenci diyeceğiz sevgili dostlar. Bu aralar kendini unuttursa da yarın bir sürpriz yapabilir. 7'yi de göz ardı etmeyeceğiz. Sıralama 1, 3, 4, 5, 2, 6, 7 ve 10 nolu safkanlar olacak. Bu zorlu koşuda yer vereceğimiz safkanlar. Evet, 5. koşumuz şartlı 5 bir mücadele. 5 ve yukarı Arapların 1900 metre kumda mücadele verecek 8 safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, bakıldığı zaman koşuya Megastar yaptığı son koşusunda bizleri yanıltmayarak 2100 metre kumunda Günpınar, Sükkaya, Özbatu yine aynı safkanlarla beraber koşacaklar. Megastar ben yine 1-2 adım önde tutuyorum. İlk tercihim ikinci adım 2 nolu Günpınar ve de 3 nolu Sukaya diyeceğiz. Burada da 3 safkanı ayırmadan kuponumuza yazmak bence doğru olacaktır. 1, 2 ve 3 benim önceliğim olacak bu safkanlar. Evet, 9. koşumuza geçelim. Pardon, 6. koşumuza geçelim. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Kısa vade 9 Seyyan Belediye Başkanlığı koşusu olacak. Sevgili o 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kumda mücadele verecek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
2000 uzun kırmızı verir misin? İki paket.
2000 uzun kırmızı 2 paket var.
Hayır.
Versin, sağ olasın abi. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle ara sıra bölme durumunda kalıyorum müşterilerimizden dolayı. Evet, ne demişti? 5 safkanımız yer alacak. Evet, burada Toraman Kaya, Bayemir yani çok çok ön plana çıksa da bir tane sürpriz safkan mutlaka yanına iliştirmemiz lazım sevgili dostlar. Bayemir biliyorsunuz yaptığı grup 3'te 1400'ü Toraman Kaya'ya da geçme başarısı gösterdi. Zaten önerdiğimiz safkandı son koşusunda. Evet, yine Bayemir'le başlayacağız sevgili dostlar. 2 nolu safkanımız. Benim ilk tercihim ikinci atım 5 nolu Toraman Kaya. Mesafe uzadı, etkili koşacaktır. Ve de Çelik Kalkan'a Mehmet Salih Çelik'le çok çok dikkat diyeceğim ben. Üçüncü ve son şansı safkanım olacak. 2, 5 ve 3 nolu safkanları ben kuponumda ayırmayarak yer vereceğim.
Evet, 7. koşumuza geçelim. 7. koşumuz bir maiden koşu. Dişilere mahsus bir koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadele verecek 10 safkanımız yer alacak. Evet, benim burada banko adayım olacak sevgili dostlar. Yarış hayatına bir beşincilikle başladı. Beşinciliği de şöyle söyleyeyim. 1200'de Maiden'e koştu ama mesafe bence çok çok kısa geldi. Yarışı 3-4 sefer izledim. Nasıl yani çıkartabilirim bu atı diye. Mesafe şimdi 200 metrede uzadı sevgili dostlar. Fabula sevgili dostlar, 3 nolu safkanımız yarışı çok gerilerde takip etti. Sprintini attı. Geldi. Gerçekten çok akışı geldi. Çok diri geldi. Çok yakın ara bir beşincilik elde etti. Şimdi mesafenin 200 metrede uzaması bu safkana bence çok yarayacak. Müslüm Çelik tercihine benim yarın 3 nolu safkanın banko adayım olacak. Sevgili dostlar, arkasına bağlayacağımız safkanlar belli. O da ilk yarışında güzel bir üçüncülük elde etti. Yani cüsseli bir safkan, yere sağlam da basıyor. O da 1200'e mücadele etti. Bir üçüncülük çıkarttı. Yarışı birazcık önlerde gitti. Ama şöyle söyleyeyim, birazcık kesildi. Cüssesi çünkü çok ağır bir safkan. Kesildi. Bir üçüncülük çıkarttı. Şimdi mesafe de 200 metre uzadı. Bu ikinci yarışı tamam. Gitgide yarış gördükçe açılacaktır ama ben geri planda kalacaktır. Büyük ihtimalle belki sürdürek favori de çıkabilir ama ben tek çok risklidir. Burada ben 3 numaranın sonlarda çok aksiyonlu gelip yarışı kazanacağını düşünüyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi. 2 lira.
2 lira. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Yani 3'ün kazanmasını bekliyorum. Benim banko adayım. Arkasına 9'u bağlayabiliriz. İkincilik şansına sahip olabilir. Ve de bir nolu Katrecik sevgili dostlar. Bu atı da arkasına bağlayabiliriz. Yani 9'da 1'i. Burada bir tane Smatrobin orijini bir safkan var. Ayhan Kurşun'la biliyorsunuz. Ayhan Kurşun İngiliz safkanlara çok itina alabiliyor. Yani iyi koşular çıkartıyor. İlk defa piste çıkacak. Bunu da ikincilik şansına koyabiliriz sevgili dostlar. 2 nolu safkanı. 3 tane at önereceğim. Arkasına 9, 1 ve 2 nolu safkanları 3'ün arkasına bağlayıp 1 ikili deneyebiliriz. Yani 2 de girebilir, 1 de girebilir, 9 yani o da girebilir. İkinci şansına bırakabilir sevgili dostlar. Ama ben 3 nolu Fabula benim banko adayımdır ve de banko olarak kuponumda yer vereceğim. Evet, 8. koşu altılı ganyanımızın da son ayağı olacak. Şartlı 4 bir mücadele. 4 yaşlı Arapların 1200 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. 14 safkanımız yer alıyor.
3 nolu Ben Uçar ve de 11 nolu Durdur Beni ekür olarak start alacaklar. Kısa mesafedeki bir mücadele. Burada ben 3 safkan yeterli gördüm. 4 nolu Berat'ım. Yani bu grubun çok çok üstünde ben kazanma yakın gibi görünüyor. Sevgili dostlar, 4 nolu safkanımız. Ama burada ben 1 nolu Durdur Beni, 3 nolu Ben Uçar'la da ekürü, yani seri safkanlar dikkat. 11'e de şans vereceğim ve de 7 nolu Lomanan diyeceğim ben Ayhan Kurşun'la yaptığı son koşusu da birincilikle taçlandırmıştı. 59 günlük bir araya girdi. Çalışmalarına baktım. Gerçekten güzel çalışmalarda sahip. 7'yi de göz ardı etmeyeceğim. Sıralamam 4, 11 ve 7 nolu safkanlar olacak. Adana şablonunda yer vereceğim safkanlar sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım, iş yerimizden aktaracağım safkanlar. Bunlar da inşallah faydalı bir program geçiririz. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Videomu beğenerek, bana yorum yazarak da destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladık sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.